E abi düğün ne zaman?
Oğlum yavaş ya. Sarp ve Rüyam var sırada. Kemal Bey onlar evlenmeden olmaz diyor. Şimdi adam haklı. Şimdi her şeyin bir yolu yordamı var.
Oğlum hiç değilse bir söz falan yapsaydık ya.
Ya baba sen sözü kafana takma Allah aşkına ya. Ben sözü Kemal Bey'den aldım. Sarp ve Rüyam evlendikten sonra sıra sizde dedi adam.
Tabii yani bir şeye para yetiştirmekten helak olmazsan e, olur inşallah.
Ya anneciğim abartma Allah aşkına ya. Neyse hadi ben çıkıyorum.
Nereye, Biricik'e mi abi?
He, oradan da kızı almaya gideceğim.
İyi iyi çabuk gel. E, torunum sever diye ona börek yaptım.
Ya merak etme anneciğim, tamam. Ayşe'yi alır almaz doğruca eve geleceğim.
Oğlum bana bak, Biricik'in haberi var mı senin kızından?
Yok baba daha tanıştıramadım ya. Uygun bir zaman bulamadım ama bir ara mutlaka tanıştıracağım.
Eminim Biricik de çok sevecektir.
E bence de tabii. Yani birine evladım demek için illa biyolojik bir bağın olması gerekmiyor ya. Eminim Biricik de Ayşe'yi kendi çocuğu gibi sevecek. Hadi afiyet olsun size, bana müsaade.
Sağ ol. Hadi güle güle.
Eyvallah.
Günaydın Meryemciğim.
Günaydın Serpil Hanım. Ben de size sabah kahvenizi yapıyordum.
Eline sağlık canım. Sende bir değişiklik var bugün.
Ha tabii. Yeni bir yemeni taktım ondandır.
Ay çok yakışmış ama Meryemciğim.
Ay çok teşekkür ederim. Tabii kadın olduğunuz için hemen aradaki farkı anlıyorsunuz.
Yok, ne alakası var? Mesela Kemal'im bende en ufak bir değişiklik olsun hemen fark eder.
He, tabii canım, o Kemal Bey olduğu için öyle. Eğer Şükrü olsa benim üzerime meteor düşmediği sürece hiçbir farkı fark etmez.
Aha, öyle deme, çok kibar bir insandır Şükrü.
Ha tabii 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 çok kibardır. Eğer onun bir avantası varsa bir İstanbul beyefendisi kadar kibar olabilir. Eğer avantası yoksa yekpare uduna modellik yapar.
Ay ilahi.
<laughs> Ama gerçek tabii bu, maalesef gerçek. Udun.
Ha. Ha yok Cenk'ciğim ya, bugün halı sahaya gelemem. Kızımı almam lazım. Hayır oğlum bak, iki cihan bir araya gelse kızımı ihmal edemem ben. Ya çocuk ne kadar zamandır bu buluşmayı bekliyor. Hani başka bir zaman olsa halı sahaya gelirim. Ama akşam kızımla evde olacağız. İstersen bize uğra, orada görüşürüz kardeşim. Tamam peki. Hadi sevgiler selamlar, görüşürüz. Şükrü Efendi nasılsın?
Evet, iyiyim, iyiyim. Siz de iyisiniz.
İyiyim sağ ol.
İyisiniz, iyisiniz, iyisin. İyisiniz, çok iyisiniz. Lan herifin kızı varmış ya. Bildiğin dulumuş ya. Tabii dul olacak. Hangi kadın bu züğürde bu salağa tahammül edebilir ki? Bu istihbarat en az iki binlik eder. Zarp, zarpım, zarpçım zarpım, zarp.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.